Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle araba motor hava filtresi hakkında konuşacağım. Hava filtresi, aracınızın motoruna temiz hava girmesini sağlayan önemli bir parçadır. Kirli hava, motorunuzun performansını düşürebilir ve hatta hasara yol açabilir. Bu videoda, hava filtresinin ne olduğunu, nasıl çalıştığını ve ne zaman değiştirilmesi gerektiğini ele alacağız. Ayrıca, farklı hava filtresi türlerini ve hangisinin sizin için doğru olduğunu tartışacağız. Umarım bu video, aracınızın hava filtresini anlamanıza yardımcı olur. Teşekkürler. Bujiler motor hava filtresi, aracınızın motoruna temiz hava sağlamak için tasarlanmıştır. Kir, toz ve diğer kirleticileri filtreleyerek motorunuzun düzgün çalışmasını ve performansını korur. Havai filtresi, aracınızın hava giriş sisteminde bulunur ve düzenli olarak kontrol edilmeli ve gerektiğinde değiştirilmelidir. Havai filtresi kirlendiğinde, motorunuzun hava akışı kısıtlanır. Bu, motor performansının düşmesine, yakıt verimliliğinin azalmasına ve emisyonların artmasına neden olabilir. Ayrıca, kirli bir hava filtresi motorunuzun aşınmasına ve yıpranmasına neden olabilir. Havai filtresi bakımı, aracınızın düzenli bakımının önemli bir parçasıdır. Havai filtresini ne sıklıkta değiştireceğiniz, aracınızın kullanım kılavuzunda belirtilmiştir. Ancak, aracınızı tozlu veya kirli bir ortamda kullanıyorsanız, havai filtresini daha sık değiştirmeniz gerekebilir. Havai filtresini değiştirmek kolay ve ucuz bir işlemdir. Çoğu otomobil parçası mağazasında hava filtresi bulabilirsiniz. Havai filtresini değiştirmek için aracınızın kullanım kılavuzuna bakın. Yaşam boyu hava filtreleri, geleneksel kağıt hava filtrelerine göre daha uzun ömürlü olacak şekilde tasarlanmıştır. Yaşam boyu hava filtreleri, yıkanabilir ve yeniden kullanılabilir malzemelerden yapılır. Yaşam boyu hava filtreleri, geleneksel kağıt hava filtrelerinden daha pahalıdır, ancak uzun vadede paradan tasarruf etmenize yardımcı olabilirler. Yaşam boyu hava filtresi satın almayı düşünüyorsanız, filtreyi satın almadan önce aracınızla uyumlu olduğundan emin olun. Ayrıca, yaşam boyu hava filtresini düzenli olarak temizlemeniz ve incelemeniz gerekecektir. Kabin hava filtresi, aracınızın içine temiz hava sağlamak için tasarlanmıştır. Kir, toz, polen ve diğer kirleticileri filtreleyerek aracınızın içindeki hava kalitesini iyileştirir. Kabin hava filtresi, aracınızın ön panelinde bulunur ve düzenli olarak kontrol edilmeli ve gerektiğinde değiştirilmelidir. Kabin hava filtresi kirlendiğinde, aracınızın içine giren hava akışı kısıtlanır. Bu, aracınızın içindeki hava kalitesinin düşmesine ve alerji veya astım gibi solunum problemleri yaşayan kişiler için sorunlara neden olabilir. Kabin hava filtresini değiştirmek kolay ve ucuz bir işlemdir. Çoğu otomobil parçası mağazasında kabin hava filtresi bulabilirsiniz. Kabin hava filtresini değiştirmek için aracınızın kullanım kılavuzuna bakın.